Ee, Beşiktaş'ta uzun süren e, teknik direktör süreci, Rıza Çalımbay'ın ayrılığının ardından süregelen teknik direktör süreci artık son buldu diyebiliriz. Büyük bir aksilik olmadığı takdirde Beşiktaş Hollandalı teknik adam Giovanni van Bronckhorst'la anlaşma sağladı. Ee, aslında dün akşam itibariyle e, teknik direktörlük konusunda Hollandalı çalıştırıcıyla bir anlaşma sağlanmıştı. Fakat yardımcı antrenörleri konusunda bir problem vardı. Özellikle Paul van Gastel yardımcı antrenörü, e, Feyenoord'la beraber çalışmışlardı. Çok önemsediği bir yardımcı antrenör Van Bronckhorst'un. E, N A C Breda teknik direktörlüğü görevini üstleniyor şu anda. N A C Breda'da, Hollanda ikinci lig ekiplerinden N A C Breda'da teknik direktör. E, aslında biraz da Van Bronckhorst Beşiktaş görüşmesinden ziyade bugün, geçtiğimiz gün e, Beşiktaş N A C Breda arasında görüşmeler devam etti. Van Gastel'in çıkışı hakkında e, ve Hollandalı çalıştırıcı Van Gastel gelmeyi kabul etmişti. Zaten kulübüyle de anlaşma sağlandı ve Van Bronckhorst'taki tek pürüz buydu. Bu da noktalandı ve artık bu akşam itibariyle, şu dakika itibariyle diyebiliriz ki Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst oldu. Artık Hollandalı çalıştırıcının büyük bir aksilik olmadığı takdirde birkaç gün içerisinde İstanbul'a gelerek resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyoruz. Kasımpaşa maçında takımın başında e, yedek kulübesinde kenarda Serdar Topraktepe olacak. Bunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Van Bronckhorst olmayacak. Hafta sonu oynanacak mücadelede Serdar Topraktepe olacak takımın başında ve ardından hafta içinde oynanacak olan erteleme mücadelesi e, Çaykur Rizespor karşılaşmasında Van Bronckhorst ilk maçına çıkacak Beşiktaş'la. <clears throat> Deneyimli e, düzeltiyorum. E, Hollandalı çalıştırıcının kariyerine bakacak olursak e, Feyenoord'da on sekiz yıl sonra gelen şampiyonluğa imza atmıştı. Çok önemli bir başarı elde etti iki bin on altı iki bin on yedi yılında. Ardından Hollanda'da iki tane kupa kazandı. Hollanda Kupası, Hollanda'da iki Süper Kupa kazandı. Glasgow Rangers'la İskoçya'da kupaya ulaştı ve ardından iki bin yirmi iki yılında UEFA Avrupa Ligi'nde finale yükselme başarısı sergiledi. Fakat finalde Rangers'la finale çıktı. Finalde Frankfurt'a penaltılarda kaybetmişti. Dediğimiz gibi önemli bir kariyer. Hem futbolculuk kariyeri oldukça önemli bir isim. Barcelona, Arsenal formaları giyindi. Önemli bir teknik adam kariyeri. Tekrar toparlayacak olursak e, Hollandalı çalıştırıcının artık birkaç gün içinde İstanbul'a gelerek resmi sözleşmeyi imzalamasını bekliyoruz.